İyi ki geldin.
Gelemiyordum vallahi Orhun. Annem çok sinirli.
Neden?
Sonra anlatırım.
Şurada bir yerde oturalım mı?
Olur, çok vaktim yok zaten.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle, güle güle.
Oo beyim, küçük patron yok mu?
Yok, mal almaya gitti.
Aman iyi.
Küçük patron deme şuna aslanım, bozuluyor.
Ne diyeyim, büyük mü? <laughs>
Hiçbir şey demesen olmaz mı? Söyle, ne istiyorsun?
İşler kesat galiba Davut Bey.
Ya, sen olmasan battık.
Ha, aferin. Kıymetimi bilin işte böyle.
Pis boğaz. Bu sıcakta yediğin şeye bak.
Niye? Sıcakta çikolata yenmez mi? Enerji bu aslanım. Bana lazım.
Kurdeşen olursun vallahi.
Hı, tamam. Olursam ben olurum. Sen şimdi tereyağı ver. 3 tane süt, sabun tozu, tuvalet kağıdı. Hadi.
Baş üstüne. Nasıl gidiyor evlilik?
İyi canım, dünya varmış.
Şimdi cicim ayları. Biraz daha kartlaşın da bak bakayım böyle konuşabiliyor musun? Ben hakikati söylüyorum aslanım. Çocuk var mı çocuk?
O da olacak inşallah. Niye sordun?
Hiç canım, öylesine. Çocuksuz olmaz.
Olmaz tabii. Yapacağız. Patron geç mi kaldık yoksa?
Yok be aslanım, sana da bir laf söylemeye gelmiyor ha.
Annemi hiç öyle görmemiştim. Müthiş kavga ettiler. O babam gibi değil, kolay parlamaz ama tepesi de bir attı mı?
Benim de babam öyledir işte. Bantı dinledin mi?
Hangi bantı?
Mendelssohn.
Ha evet, nefis. Babam hemen kimden aldın diye sordu.
Söyledin mi?
Söyler miyim hiç?
Baban bana gıcık.
Cafer amca.
Ne oldu Ali'cim?
Bisikletimi verir misin?
Bisiklet. Annenden izin aldın mı?
Aldım tabii amca.
Tamam aslanım, bize laf gelmesin de.
O yangın söndürme araçları ne olacak?
Bilmiyorum be Ali'cim. Bir de onlar çıktı başımıza. Hadi gel.
Babam bu yılda bir yeri kazanamazsan gir bir yere çalış oğlum diyor.
Benimki de Almanya'yı taktı kafasına.
Gidecek misin?
Hiç istemiyorum. Ne yaparım ben orada? Ah, sinir.